Kadınlar bırakmış. Röportaj, röportaj muhabbetine kadınların şeyini geçmez mi ya? iki bin on yedide Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde sosyolojiden mezun oldum. Ya diplomalı hıyarcı ismi nasıl geldi? Ee, ya mezun olunca baktık bağ bahçe işleri falan bize kaldı. Sonra dedim ki hani hıyar herkesin ihtiyacı, her evin ihtiyacı. Biz önceden zaten küçük çaplı yapıyorduk. Sonradan baktım hani böyle talebin olduğunu gördüm. Ya böyle üç dönümle başladım. Sonra baktım iki senedir üç dönümü çok rahatlıkla satabiliyorum pazarda falan mesela. Bu sene yedi dönüm yaptım. Seneye nasip olursa on beş dönüm yapacağım. Günden güne hani böyle sosyal medyanın vermiş olduğu bir şeyle hani artmaya başladı satışlar falan vesaire, böyle popülarite falan güzel oldu. En son düşüncemdi, samimi söylüyorum. Ee, ama bir baktım ya böyle hani dışarıda başkasının işinde çalışmaktansa ya kendi işimi yapmak daha mantıklı dedim. Ya zaten bildiğim bir çocukluğumdan beri bu işin içindeyim, toprağın içindeyim. Ee, daha güzel oldu. Şöyle söyleyeyim, mesela üniversitede aktiftim biraz. Gezmeli tozmalı işleri çok severdim. dört beş sefer mülakata girdim. Ya heyecanlandım, olmadı falan vesaire. Ama şu an diyorum ki iyi ki olmamış. Bak samimi söylüyorum bunu. Hani bazı arkadaşlar inanmıyor. Ya diyor şimdi polis sana verseler gider misin? Gitme. Bu toprağın içinde hani gırgır şamata, sosyal medyanın da vermiş olduğu işte arkadaşların böyle gırgır şamata paylaşımlarla falan vesaire daha güzel oldu. İşimi görenler genelde işte videosunu çekiyor. İşte e, ne bileyim fotoğraf çekiyor. Hatta böyle işte bazı arkadaşlar falan ya fotoğraf çektirebilir miyiz falan deyince hani ya böyle komik oluyor ya, ne bileyim hani seviyorum insanları güldürmeyi falan da çok seviyorum. Olduğunu düşünüyorum. Yani tatlı dil, güler yüz. Yani böyle e, o komiklik, şebeklik falan vesaire bunun satışta etkili olduğunu düşünüyorum. Baktım salatalıklar falan gidiyor, ediyor, satılıyor ama şimdi hayalimde t-, e, turşu fabrikası kurmak. Turşu yani ne bileyim imalathane mi diyeyim? Fabrika büyük bir hayal. Şimdi o bir anda fabrika boyutuna geçemem ama hani böyle bir imalathane kurmuş olsam. Bir yardımcısı dedi ki hadi de ha simit tezgahının arkasında durmuşum, ha salatalık tezgahının arkasında dedi. Kalktı geldi buraya. Yani böyle e, bu şekilde arkamda durması, beraber sırt sırta vermemiz ya bize top tüfek işlemez bu saatten sonra. Yani hani böyle Allah'ın sevgili kuluyum mu diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Hadi.